Ha? Oh, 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 oh. Hmm. Hmm. Oh.
Zeynep'ten erken bir veda. <laughs> Şunların haline bakın. Sevde fırsatı kaçırmadı tabii. Ben de spikerlik yaparım. Sevde Hakan'dan kaçamıyor ve eleniyor.
Hmm.
Hakan'dan müthiş hareketler. Oyunun kazananı az sonra belli olacak. Heyecan dorukta.
Ah, ah, ah.
Hmm.
Hı. Ah. <laughs> E, a, o.
<laughs> Gülümseyin.
A, ı, ı. A, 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 a.
Herkes içeri girsin ve ben söyleyene kadar dışarı çıkmasın.
Hmm, hmm.
Oo, çok kızgın görünüyor.
Hı hı.
Hmm.
Hı?
Bu sefer kesin ceza aldık. Hmm. Hmm.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ha? Akif Hoca'nın ne yaptığını görebiliyor musun?
Hayır, sadece kırmızı bir kumaş görüyorum.
Hmm.
Ha? Ah, oh, oh.
Hmm. Aa. Hmm.
Ali ve Yusuf, kırmızı kumaşı yüze yüz elli boyutunda kesin.
Hı.
Mete ve Hakan, beyaz kumaşı
E, e,
Hı? Hı hı. Hı.
Oo.
Hı. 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 Hı.
günlerdir sizi izliyorum.
Hiç antrenman yapasım yok.
Kesinlikle.
Ver onu bana. Mikrofonumu versene.
Vermem ki, vermem ki.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Öz disiplininizin oluşup oluşmadığını görmek için sizi izledim. Tembellik yaparken, antrenmanları birbirinize şaka yaparak geçirirken bu bayrak aklınıza gelsin. Çünkü sadece çok sıkı çalışanlar bu bayrağı dalgalandırabilecek.
Çok haklısınız hocam. Bundan sonra her şey çok farklı olacak.
Eski Koca Yusuf'u tekrar göreceksiniz.
Söz veriyoruz.
Hı hı.
Sevdiğiniz kahramanlardan ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.